Bu nasıl bir ceviz ağacı anlamadım. Yani ceviz mi bu ya?
Ceviz, ceviz. Ceviz abi.
Ve aleyküm selam. Sizi şöyle alalım yakışıklı. Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ben dur diyene kadar öperim.
Öyle mi?
He.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Yeter.
Dur diyene kadar öperim.
Dur.
Ha, durdum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Senin için köyün Kemerbahçe'nin koca çınarı diyorlar.
Evet.
Bu ceviz kaç yıllık ceviz abi?
Bu ceviz benim yaşımda ya. 83 yaşında. Küçük tabii.
83 yaşında mısın abi?
Benim evet 84 yaşa geliyor. Çünkü küçüğüydü. Ekiyorduk böyle gözün önüne geliyordu. Biliyorum yani.
Allah Allah.
Küçücük.
Yalnız abi ben bu zamana kadarki gördüğüm en büyük ceviz ağacı değerli dostlar. Altını böyle kalın puntoyla çiziyorum. Sinop, Durağan, Kemerbahçe'de şu ana kadar Türkiye'de gördüğüm en büyük ceviz ağacına denk geldim.
Evet.
Yaşı zaten 83 yıllıkmış ama sanki çınar ağacı gibi duruyor. Niye böyle, bunun cinsi mi böyle abi?
İşte yok cinsinden değil. Bizim de işte tarlanın ortasında olduğundan. Baksana.
Bizeyim.
Bunları ekiyorduk biz.
Bizeyim ne oluyor?
Ha?
Bizeyim dedin ya. Şimdi bilen var bilmeyen var, gel şuraya.
Yani ya tarlanın ortası güçlü oluyor ya torpak.
Ha, bizeyim. Bizeyim demek biraz da demek.
Ya öyle ya.
Ondan demek değerli dostlar. Durağan diliyle öyle.
Torpak.
Bilen var bilmeyen var. Hacı abi isim neydi?
Hüseyin. Hüseyin.
Hüseyin abi sağlığın saatin iyi.
İyi Allah'a şükür.
Maşallahım var.
Maşallah.
Ceviz ne zaman olacak?
Ceviz işte şimdi oldu sayılıyor aşağı yukarı. Şimdi ama durumda ama şimdi eskisi gibi yani eskiden daha çok oluyordu.
Aşağı yukarı nasıl oluyor abi?
Şimdi az oluyor ya ceviz.
He.
Bir de tokuyan yok durumda çıkıp da.
E sen çıkacaksın abi buna.
Ya artık bırakıldı o. Çıkmıyorlar.
Çıkamaz mısın bu arada?
Artık çıkmıyorlar kimse.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ciddi değil.
Sen de mi çıkamazsın?
Yok ben çıkamam zaten.
Bir bak şöyle, gözün kesiyorsa bir bak.
<laughs> Yok.
Bir bak ya, çok fazla da büyük değil ha.
Ben senin gibi genciken çıkıyordum.
Vallahi mı?
Tabii.
En son ne zaman çıktın?
Genciken bunlar bir saat sürmüyordu bana. Ciddi diyorum bana.
Silkeliyordun.
Ha, vuruyordum sırıkla iniyordu aşağı.
Ha. Ama şimdi yeni cevizler çıktı.
Şimdi.
Traktöre takıyorlar. Tırrrr.
Ha. Şimdi işte ziraat cevizi.
Ama onlar şey ceviz. Ufak ufak ceviz onlar. Bu çok büyük abi ya.
Olsun o, onunla da iyi, bununla da iyi.
Değerli dostlar, bana göre Türkiye'nin en büyük ceviz ağacı. Altını bir kez daha çiziyorum. Bundan daha büyük ceviz ağacı var diyen varsa o zaman gelsinler Hüseyin abiyi bulsunlar.
<laughs>
Doğru mu abi?
Evet.
Eyvallah. Hüseyin abi yenge sağ mı?
Büyük büyük. Yenge öldü be.
Ne zaman?
5-6 sene oluyor işte.
5-6 sene oluyor. Nasıl? Boşluğunu hissediyorum.
Artık yenge yaşı geldi, başı geldi. Allah öyle uygulamış. Ben <laughs> de yakınım, ben de yakında.
Sen nereden biliyorsun yakın olduğunu? Dur ya, bismillahirrahmanirrahim. Kendine çok iyi bakmışsın ya.
Yok o.
Özlüyor musun yengeyi?
Ya öz.
İsmi neydi?
<laughs> Ünzile.
Ünzile, ne güzel de ismi. Teyzemin ismi değerli dostlar. Ünzile. Özlüyor musun?
Evet. Ya
Aşık mıydın?
özlemeyen kim olur ya?
Ciddi mi söylüyorsun?
<laughs> Ne var canım Allah Allah.
Kaç çocuk vardı?
4.
4 tane çocuk var. 4 çocuğumun anası diyorsun ha.
İki kız, iki kız, iki oğlan.
2 kız 2 oğlan.
Halen daha çocukla duruyor.
Eyvah.
Kızlar duruyor.
Hepsi mi bekar?
Yok bir tanesi bekar, o evlenmedi hiç. O yarımı duruyor, ikisine de benim yanımda duruyor.
He. Sana bakıyor.
Bana bakıyor.
Demek ki abla mı?
Ha daha burada işte.
Abo.
Zişan.
Sen misin o? Gel şöyle bir ablam ya. Gel gel. Bak değerli dostlar, annemiz babamız sağ. Allah uzun ömür versin. Allah herkesin anasına babasına uzun ömür versin. Asiye ablayı biliyorsunuz, Erzurumlu. 4 tane abisi varmış. Anneme babama bakayım diye evlenmemiş. Bu abla da, gel ablam şuraya.
Evet.
Yaş kaç yaşındasın ki ablam?
68 doğumluyum.
68 doğumlusun.
Evet.
Yani 56 yaşındasın.
Evet.
Anneye babaya bakayım diye mi evlenmedin?
Evet. Babam yalnız kalmasın diye. Annem vefat etti.
Allah Allah.
12, 13, 14 sene oldu neredeyse.
He.
Ben de İstanbul'daydım.
Ama kafada var mıydı yani ben evlenmeyeyim hiç, anneme babama hizmetçilik yapayım, onların ayağının dizinin dibinden ayrılmayayım diye?
Ya nasip kısmet işte. Annem vefat edince ben de geldim babamın yanına.
He.
4-5 senedir babamın yanına. Babama bakıyorum.
Eyvallah. Memnunsun.
Memnunum.
Mutlusun.
Evet, mutluyum. Çok şükür. Babamla beraber duruyoruz, geziyoruz.
Peki tozuyorsunuz.
Arabamız var.
Oh!
Dağ taş geziyoruz. Her yere gidiyoruz. Durağına gidip geliyoruz.
Oh! Ne mutlu size. Çardak orada.
Aynen.
Semaver kaynıyor.
Evet, semaver kaynıyor. Yerimiz güzel.
Oh!
Yani bak denizin kenarındayız.
Evet, aşağıda baraj var değerli dostlar.
Daha ne mutlu yani. Evet, baraj var.
Ne barajıydı o? Altınkaya Barajı.
Altınkaya. Evet, Altınkaya.
Evet.
O zaman şöyle bizim huzurumuzda bütün kendi ömrünü anasına babasına vakfeden evlatlar adına şöyle babanın elini bir öpüveriyorsun. Evet. Bütün anne babalar adına değerli dostlarımız bu.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah başımızdan eksik etmesin büyüklerimizi.
Teşekkür. Allah herkese,
Her zaman dualarını bekleriz.
Allah herkese,
Onlara bakmamız boynumuzun borcu. Anne baba.
evet, Allah herkese Hüseyin abi gibi bir baba nasip eylesin.
Amin, amin.
Allah herkese de isim ne demiştiniz?
İnşallah. Zişan.
Zişan ablamız gibi evlat nasip eylesin diyoruz. Ana babaya yardımcı olma.
Amin.
Bak, bakmak biraz böyle ağır bir kelime. Neye bakıyorsun yani?
Evet.
Yardımcı olmak diyelim, onun yanında olmak diyelim. Onunla sevgi muhabbeti paylaşmayı nasip etsin diyorum.
Aynen. Aynen. Yalnız kalmasın diye.
Eyvallah. Seni fazla bekletmeyelim genç adam. Öpüyorum.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum.
Sağ ol.
Öpüyorum.
Sağ ol.
Öpüyorum.
Tamam.
Öpüyorum.
Tamam. Yeter.
Öpüyorum.
Yeter.
Öpüyorum. Abi dur diyecektin.
Dur.
He. Durdum bak.
Dur, dur, dur.
Benim mekanizma buna alışık. Dur demeden durmuyor abi.
Sağ ol.
Eyvallah. Yolumuza devam ediyoruz. Değerli dostlarımız, şimdi Hüseyin abiyle vedalaştık. Kapıdan çıktık. Bir amca geldi. Dedi ki ne çekiyorsunuz dedi. Dedim ki ne çekeceğiz? Armut çekeceğiz dedim. Abi dedi ki armudu ben yerim dedi. Abi iddialı konuşma dedim. Gel Hüseyin abi, getir abi. Getir hacı abi. Getir. Şuraya gelin size zahmet. Şu armudun dibine gelin abi. Heh. Şimdi şöyle armut dibine düşermiş diyorlar değerli dostlar. Armut dibine düştü.
Hadi işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Geç hacı abi. Armut dibine düştüyse yenme zamanı gelmiştir.
Tabii.
Hacı abicim buyur.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Isıralım.
Bismillahirrahmanirrahim. İş yok.
Nasıl yok? Sen ne yaptın? Ne kadar ısırdın? Bir dur ya.
Yok.
Bir dur. Bir ısırdığın yeri göster hemen.
İddialı açıklamalarda bulunuyordun.
Dişle yapma olursun.
Armudu ben yerim dedin.
Armudu yerim ama olmuşunu yerim. Olmuş.
Bir ısır bakın bir daha. Bir dene, şansı dene.
Aa, gitmiyor.
Nasıl?
Gitmiyor.
Yapma.
Yapma.
Bir dakika dur Hüseyin abi.
Yaşlar dişleri kırar.
Pardon. Gel Hacı abi gel. Senin yaş kaç?
Oraya ver, oraya ver. Lan yaş çok.
Senin yaş kaç? Kaç?
Sınırı geçti.
Kaç?
76.
83 yaşında adamcağız. Buyur Hüseyin abi. Bak Hüseyin abi nasıl ısırıyor şimdi onu bak. Armut nasıl yenir gör. Bak. Azı dişiyle yandan açtı. İşte olay bu. Teknik, teknik adam, teknik. Adam teknik, tecrübe. Doğru mu?
Ondan, bak ondan ben de alıştım.
Kanka mısınız, arkadaş mısınız?
Ondan alıştım, alıştım bak ondan.
<laughs> Ondan sen <laughs> değerli dostlar,
Ben de alıştım buna.
insanlar değerli dostlar burada oldukça mutlu, oldukça huzurlu. Yolunuzu mutlaka durağına düşürün. Durağında da nereye düşürsünler yolu?
Kemerbahçe.
Hemen bak, Kemer bahçeye düzünle.
Kemerbahçe'ye düşürsünler. Armudu yiyebilirler mi? Hüseyin abi serbest mi?
Yiyebilirler, serbest, serbest. Serbest, serbest.
Yola sarkan tarafını yesinler diyorsun.
Ha bak işte.
Ha, değil mi?
Herkes yiyebiliyor ya.
Eyvallah. Herkes yiyebilir.
Serbest. Ben armudu götürürüm diyor niye? Bunu götürmem.
Değerli dostlar, Türkiye'nin aynı zamanda en güzel armutları Kemerbahçe'de yetişiyor desek yeridir efendim. Bak harekete bak nasıl dönüyor bak. Bak pervaneye bak Murat, yakala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.